Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mantı yapıyoruz. Böyle. İlk önce hamurları açıyordum. Açıyorduk. Hurcumuzu hazırlıyoruz. Böyle istediğiniz gibi hamuru kapatabilirsiniz. Annemle yapıyoruz. Şunu şöyle kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi. Yani ben böyle yapıyorum ama siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bunu da böyle yaptık. Ben istediğim gibi yapıyorum. Farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Ama şöyle. Şöyle. Bunların devamını istiyorsanız beş like atın. Evet.